Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle bir yayını kontrol etmek istiyorum. Geçen gün bir ses faciası yaşandı biliyorsunuz. Sesle ilgili bir problem varsa lütfen hemen yazınız. Olacağını düşünmüyorum çünkü birkaç kere kontrol ettim. Ama varsa yazınız ki ona göre konuşalım veya düzeltip konuşalım arkadaşlar. Anladığım kadarıyla tamam, çok güzel, teşekkür ederim Çağrı Bey. O zaman hemen içeriğimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar dün zaten bir yayın yaptım. Uzun uzadıya işte on-chain verilerden bahsettik, vadeli tarafından bahsettik. Aynı zamanda da işte FED toplantısından, earnings'lerden elimden geldiğince en gündemimizde olması gereken gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Bugün biraz daha özet geçmeye çalışacağım. Çünkü dün Twitter Space'te yani neredeyse bir saat Kerem ve Burak'la birlikte, Kerem dediğim kripto mevsimi bu arada ve Burak Tamaç'la birlikte Fed'i ele aldık. Yani bütün olasılıkları konuştuk. Bugün aslına bakarsınız dün Twitter Space'te söylediklerimin bir özetini tablolar çerçevesinde sizlere tekrardan anlatmaya çalışacağım. Şunun farkındayım. Bu aralar çok farklı şeyler konuşabilmek mümkün değil. Çünkü piyasada zaten hani trendleri değiştirecek, bizim farklı şeyleri konuşmamızı sağlayacak gelişmeler olmuyor. Bu hepimizin malumu. Biz de o yüzden aslına bakarsanız bazenleri kendimizi tekrar ediyoruz. Bu da olağan sonucu ayı piyasalarının diye düşünüyorum. Şimdi şöyle ki BTC tarafında zaten değişen hiçbir şey yok. Yani dün evet çok güzel bir hareket geldi BTC'de. Yani BTC'de hemen hemen dünkü açılış işte 21.268 seviyelerindeyken kapanış 22.951 seviyelerinde geldi. Güzel bir hareket geldi. Bunu nitekim Nasdaq'ta da S&P'de de, yani dolayısıyla BTC'nin şu anda baktığı küresel piyasaların en önemli gösterge endekslerinde de bu hareketleri gördük. Yani sadece BTC'ye özgü bir hareketlilik değildi. Neden bu hareketi gördük? Onu anlatmaya çalışacağım şimdi. Niye gördük? Piyasalar ne düşündü? Bu düşünce ne kadar sürdürülebilir? Onu elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi BTC tarafında şunu söylemek istiyorum. Bir kere arkadaşlar dünden farklı bir şey yok. Dünden önceki günden farklı da bir şey yok. Şu son bir haftadan da farklı bir şey yok. Neden yok? Çünkü kısa vadede bile en önemli trend göstergemiz olan 21 ve 55 EMA'nın hala altındayız. Yani bakın dünkü harekette şöyle buna ribbon'la bakmak daha doğru görmeyi sağlıyor. Bakın arkadaşlar, hala ribbon kurdelesinin altındayız. Bunun üstüne çıkacağız ki kısa vadede en azından trendin biraz pozitife döndüğünü konuşabilelim. Şu anda ama şu son, yani hangi tarihten beridir biz bunun altındayız? Aslına bakarsanız Nisan'dan beridir bunun altındayız sürekli bakın. Bu duvarı aşabilmiş değiliz. Önce bunun üstüne atacağız ki bunun üstüne atmak ne demek? Bunun üstüne atmak 23.500 seviyesinin üstünde en azından bir, tercihen iki günlük kapanış gerçekleştirmek demek. Bunların üstünde günlük kapanış geldiğinde her ne kadar hala BTC'de alçalan trend devam etse de, olumsuzluk devam etse de en azından bu EMA'ların üstüne çıktığımızda birazcık trading range'de işte hareketlilik hem BTC'de hem altcoin'lerde hareketlilik ve trade imkanı bulabilelim. En azından onu bulabilelim arkadaşlar. Ama şu anda henüz piyasa bize onu verebilmiş değil. Nitekim şu anda bulunduğumuz alan, yani şurada 19 ve 20 Temmuz'da yaptığımız tepeler hemen hemen 23.400, 23.500 ve 24.000 seviyelerine denk geliyor. Bu alandan bahsediyorum. Burada şöyle bir gerçek var ki Max Pain seviyesi de uzunca bir zamandır konuştuğumuz bir yerde 23.000 seviyesinde. Dün ufak bir ihlal olsa da 23.000 seviyesine bugün tekrardan altına düştük. An itibariyle de tam olarak 23.000 seviyesindeyiz. Yani burada Max Pain'in de opsiyon piyasalarındaki en çok pozisyonun olduğu seviye. Burada arkadaşlar ciddi bir dirençle karşılaşmamız mümkün olacak bugün için. Bunun üstüne çıktığımız anda da Max Pain'i desteğe çevirmiş oluyoruz. Zaten hem Max Pain'in üstüne çıkarız hem de şu EMA Ribbon'ın veya 55 EMA'nın üstüne çıkarsak kısa vadeli bir hareketlilik görmemiz mümkün. Ama henüz piyasa onu bize verebilmiş değil. Nitekim Trading Light'ta büyük oyuncuların vadeli pozisyonlarına baktığımda arkadaşlar şu önceki tepeden sonra hemen hemen 28.000 seviyelerine kadar hali hazırda şu anda bugün için bir emirleri olmadığını görüyoruz ama şuna yanılmamak lazım. Buradaki oyuncular büyük oranda ABD'li oyuncular, daha ABD'de piyasa açılmış değil. Yani daha onlar bilgisayarların başına çok oturabilmiş değiller. Onu da unutmamak lazım. O yüzden yarın bize bugüne dair daha çok şey söyleyecek kadimeler anlamında. Ama an itibariyle baktığımda gerçekten şu tepenin üstüne çıkmam durumunda, yani 24.000 tam olarak o tepe neresi? 24.300'ün üstüne çıkmam durumunda 28.000'e, ki 28.000 seviyesi şurada önceden, yani Mayıs ayında bizi üstünde tutmayı başarmış paralel destek alanı, şu anda direnç. Oraya kadar bir hareketlilik görmenin bu tabloda mümkün olduğunu söylüyor. Yani oraya kadar En azından kademe diyebileceğimiz satış emirlerinin olmadığını görüyoruz. Yine olumlu değerlendirebileceğimiz bir şey var ki bu tarafta pozisyon açan büyük oyuncular 2-3 gündür long tarafındalar ki bugünkü long oranlarına baktığımızda arkadaşlar uzunca bir zamandır görmediğimiz bir long oranı bu. Yani en son bu kadar yüksek long oranını Haziran'ın başında görmüşüz mesela. Ve pozisyonlar da artmaya devam ediyor. Pozisyonlar artarken bu oyuncuların en azından bugün de tercihlerini long'tan yana kullandığını görüyoruz. Şimdi şeye baktığımda, opsiyon piyasalarındaki skew indekse baktığımda çok kısa vadede burada da opsiyon tarafında da oyuncuların biraz biraz long'a doğru dönmeye başladığını görüyoruz. Henüz bu verilerin hiçbiri olgun veriler değil. Birkaç gün daha bu böyle devam ederse balinaların şu anda long tarafında ağırlıklı pozisyon almaya başladıklarını söylemek mümkün olacak. Şu anda BTC tarafında konuşabileceklerimiz bunlar. Dirençlerimiz belli, desteklerimiz belli. Eğer bir hareket bekleyeceksek önce aşmamız gereken dirençler belli. Ama şu var ki en azından an itibariyle büyük oyuncuların da biraz daha fiyatın yukarı yönlü hareket edeceğine dair öngörülerinin devamlılık arz ettiğini bize gösteriyor bu veriler. Onu söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar dünkü toplantıda ne oldu? Çok kısaca dün çok uzun uzadıya konuştuk. Burak hatta toplantı notları geldikten sonra da bunu bizlere anlatmaya çalıştı. Uzun uzadıya konuştuk. Çok fazla detaya girmeyeceğim ama Powell'ın yani en önemli gördüğüm şeylerden bahsedeyim. ABD ekonomisinde resesyon olmadığını söyledi. Ben bu konuda kesinlikle katılmıyorum Powell'a ki bunu Biden da söylemişti. Janet Yellen da söyledi geçtiğimiz haftalarda. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ve faiz artışlarının hızının bir noktada yavaşlamasını söylemesinin ardından yani önümüzde bir dönem daha ki bu Eylül toplantısı olacak muhtemelen ama orada ara not şeyde konuşmanın satır aralarında evet bir tane daha ki dediğim gibi Eylül ayında olacak bu, bir tane daha yine böyle olağandan yüksek bir faiz artışı yapacağız. Ama ona dair sizlere bu süreçte bir fikir vermeyeceğiz. Önden açıklamalar yapmayacağız diye bir dipnottan bahsetti. Yani bu ne demek? Bu esnada biliyorsunuz evet Eylül'e kadar FED toplantısı yok ama enflasyon verileri var. Bu enflasyon verileri çerçevesinde de Eylül ayındaki faiz stratejilerini belirleyecekler gibi gözüküyor. Piyasa burada da yazdığı gibi gerçekten işte şey olmaması, yani bir noktadan sonra Eylül'de de böyle bir faiz artışı yapacak. Ondan sonra da faiz tarafında yavaşlayacağına dair bir olumlu tutum gördüğü için buna pozitif şekilde reaksiyon verdi arkadaşlar.
Enflasyon için hedeflerinin %2 olduğunu söyledi. Enflasyon risklerine son derece dikkat ettiklerini söyledi. Bakın, Powell bir sonraki toplantıda da alışılmadık derecede büyük bir artışın uygun olabileceğini ancak bunun bugünden o zamana kadarki verilere bağlı olacağını belirtti ki başka satır aralarında da gerçekten bunun sinyalini o vakte kadar pek verme taraftarı olmadıklarını söyledi. Şimdi Cointelegraph'ta yani bu faiz kararından sonra kriptodaki hareketliliği değerlendirmiş. Orada da büyük oranda şeye dayandırmışlar aslına bakarsınız. Mesela Earnings'lerde de böyle bir şey gördük. Yani piyasanın beklentisi çok daha şahin bir faiz kararıydı ama o kadar şahin bir faiz kararı gelmediği için pozitif olarak karşılandı demişler ki bu teorilerini Mati Greenspan'a dayandırıyorlar. Mati Greenspan kripto piyasasının iyi bildiği bir isim bildiğiniz üzere. Yani daha yüksek bir faiz artışı bekleniyordu. O yüzden de piyasa pozitif bir tepki verdi diyor. Ben daha yüksek bir faiz artışı beklendiği kanaatinde değilim. Ben burada biraz önce okuduğum teorinin daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Yani evet, önümüzde bir faiz artışı daha var ama ondan sonra artık faiz tarafında birazcık frene basacağız sinyalleri vermesinin olumlu değerlendirildiğini düşünüyorum. Ben biraz daha bu tarafta gerçekçi olması gerektiği, asıl konuşmamız gereken mesele de Morgan Stanley'nin analisti Mike Wilson'a katılıyorum. O da yatırımcıları bu tepki rallisine aldanıp çok fazla, deyim yerindeyse benim ifademle, benim jargonumla gaza gelmemeleri konusunda burada uzun uzadıya bir röportaj yapmış, uyarmış. Ben de aynı yerden bakıyorum. Bu hareketler, yani salt bu hareketler, işte artık Eylül'e kadar bir şey yok, toplantı yok ya da daha uzun vadede ya tamam artık Fed'in faiz konusundaki stratejisi belli, bundan sonra bir şey olmaz, piyasalar boğaya döner falan beklentilerinin gerçekçi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Nitekim bugün için önemli iki tane veri var. Bunlardan bir tanesi, hatta üç diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki GDP verisi bugün açıklanacak o. Yani bir resesyonda mıyız değil miyizin aslına bakarsanız bize en çok cevabını verecek gayri safi milli hasılaya bakılacak. Bu çok ama çok önemli bir gösterge olacak. Şu anda piyasalar buna konsantre olmuş durumda. Bir, ikincisi ve üçüncüsü bugün Apple ve Amazon'un da bilançoları gelecek. Geçtiğimiz günlerde işte Microsoft'un, Meta'nın, Google'ın bilançoları geldi. Görece olarak beklenilen kadar kötü değillerdi. O bir pozitiflik olarak algılandı. Amazon'la Apple gelecek ki Apple çoğu işin, çoğu kişi için, çoğu analist için en önemli göstergelerden biri olacak. İzleyeceğiz. Şimdi BTC tarafına gelince tekrardan bir hatırlatma yapayım. Haftalık tabloya bakıyoruz. 200 haftalık hareketli ortalamamız şu anda nerede? 22.790 seviyesinde. 22.790 seviyesinin üstünde en azından bir hafta, tercihen iki hafta haftalık kapanış yapmadığımız müddetçe düzeltmenin derinleşme ihtimalinin her geçen gün arttığını düşünüyorum. Bunu da hep ifade ediyorum biliyorsunuz. Bizim en azından bu 200 haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıkıp onun üstünde seyretmemiz lazım. Ama bunun üstüne çıksak da ben açıkçası arkadaşlar uzunca bir müddet, yani en azından Eylül'ü mesela burada önümüze bir bas koyabiliriz. Eylül'deki toplantı çok önemli olacak. Eylül'deki toplantıya kadar evet BTC'de işte şu bahsettiğimiz kısa vadeli trend göstergelerin üstüne çıkarız. Biraz biraz ufak ufak en azından trading range'de BTC güven vermeye başlar. Ondan sonra hem BTC'de hem altcoin'lerde hareketlilik olsa da bu hareketliliklerin en fazla genel itibariyle bu haftalıkta baktığımızda şurada gerçekleşecek yatay hareketlerin bir ürünü olacağını düşünüyorum. Yani gümbür gümbür bir trend beklentim hala yok. Eylül'deki toplantıya bakacağız. Ondan sonrasını izlemeye devam edeceğiz. Orada da majör değişiklikler olur mu olmaz mı onu zaman gösterecek arkadaşlar. Şimdi gelelim şey tarafına, kripto tarafında önemli bir haber var. Yahoo Finance'ın aktardığı kadarıyla IMF şöyle açıklamalar yaptı. Özellikle biliyorsunuz Gary Gensler'ın SEC'si başta olmak üzere hem bürokratların hem kurumların en çok önemsediği konu kripto tarafında stabil coinler. Stabil coinlerin kripto para piyasası için IMF en önemli risk olduğunu söyledi. Bunu da işte bundan önce özellikle bir de sabit bir varlığa dayanmayan algoritmik stable coinlere dayandırarak işte Terra Luna gibi bunların özellikle çok büyük bir risk teşkil ettiğini ama bir dolara karşılık gelen ve bu anlamda bir teminatı olan Tether gibi, her ne kadar tartışılır olsa da böyle varlıklarında risk olduğunu ve bunların riskinin bütün bir piyasa için en önemli risk teşkil ettiğini söylemiş IMF. Bu konuda, bu açıklıkta IMF'in bir açıklaması daha önce olmamıştı. Son olarak Ethereum'a bakacak olursak Ethereum kısa vadede arkadaşlar bu bahsettiğim trend göstergelerinin şurada ribbon olarak bakalım. Ribbon'ın da dolayısıyla 21 EMA ve 55 EMA alanının üstünde, dolayısıyla BTC'den kısa vadede daha kuvvetli duruyor. Ama BTC'ye son derece göbekten bağlı. Bunu yitirmiş değil. Onu unutmamak lazım. An itibariyle Ethereum'da altımızdaki bu EMA'ların desteği var. 2 EMA benim için önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Bu 1431 ile 1478 alanları demek. Burası en güncel desteğim. Üstümüzde ilk karşılaşacağımız direnç de Ethereum'da 1786-1722 seviyeleri olacaktır. BTC'de yukarı yönlü hareketlilik görmemiz durumunda, BTC'nin EMA'ların üstüne çıkması durumunda Ethereum'un da bu direnci kolaylıkla aşacağını düşünüyorum ama onu söylemiş olayım. Ama tekrar ediyorum arkadaşlar, öyle ya da böyle önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda piyasaya dair büyük beklentilere girmemek lazım. Yatay bir piyasada olduğumuzu unutmamak ve piyasada böyle bir boğa koşusu beklemek için, yeni zirveler beklemek için hem makroekonomide hem teknik göstergelerde hiç elle tutulur bir şey olmadığını unutmamak ve gaza gelmemek lazım. Bunu da söyledikten sonra dilerseniz bugünkü yayınımızı bitirelim. Katıldığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.